Sansürsüz Futbol'dan herkese merhabalar. Sansürsüz Futbol'un e, Bozkurt Yılmaz'la yaptığımız bu hafta dördüncüsü olacak. E, Dikine Futbol programına hoş geldiniz. E, konular çok, gündem yoğun. İlk gündem tabii ki transfer. E, Bozkurt da yoğun bir şekilde takip etti. E, hem sosyal medyadan hem katıl, her taraftan, YouTube'dan. E, Fenerbahçe değişik bir son gün e, geçirdi transferde. Öncelikle Bozkurt, hayırlı olsun diyelim Fenerbahçe yaptığı transferler. E, işin bir kısmı halledildi, şimdi öbür kısma geldi ama genel transfer sezonu ile ilgili baktığın zaman neler söylemek istersin?
Transfer sezonunun ilk gününe gitmek isterim. İlk günü, ilk günü daha açıklamadan bir saat öncesine gidelim. Transfer sezonu açıklamadan bir saat önceye gidelim. Fenerbahçe limit problemiyle karşı karşıya. Transfer yapabilecek mi? Transfer yaparsa bu oyunculara lisans çıkartabilecek mi? Konu oradaydı.
dört Ağustos.
dört Ağustos yani. dört Ağustos'u açılmadan transfer konu oradaydı. Şimdi oradan beş Ekim gecesine geldiğimizde baktığımızda neyi görüyoruz? Fenerbahçe transferlerini bitirmiş. İsimleri unut Altan. Unut, bütün isimleri unut. Sağ bek sol bek problemi vardı. Çözüldü mü?
Çözüldü.
Net çözüldü. Stoper problemi vardı. Çözüldü mü? Net demeyeyim ama çözüldü. Orta sahada yaratıcı oyuncu eksikliği vardı. Enerji eksikliği vardı. Çözüldü mü? Bence çözüldü. Kanatlarda kanatsız uçak gibiydi Fenerbahçe. Uçak emojileri kullanıyoruz ya. Bizimki kanatsız uçaktı. Kanat sorunu çözüldü mü? Çözüldü. Vedat Muriç'in çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorduk. Ama Vedat Muriç yedeği yok diyorduk. Bir de Vedat Muriç gitti. Ama ona rağmen Fenerbahçe'nin striker dediğimiz nokta santrfor sorunu çözüldü mü? Gol sorunu çözüldü mü? Bence çözüldü. Sonuçlarını alacağız. Bunun yanında Fenerbahçe'de maaş dengesizlikleri vardı. Maaşlar belli bir yerde kümelendi mi? Kümelendi. Yani oyuncular arasında çok büyük sıkıntıdır. Biri üç milyon alıyor, öbürü bir milyon alıyor. O bir milyon alan bir müddet sonra sorun çıkartır. O makas daraldı daraldı, daha makul bir hale geldi.
Makas.
Şu söyleniyordu ya, Emre Belözoğlu'nun buradaki görevi ne olacak arkadaş? Yani onun titri nedir? Yani ünvanı nedir? Emre Belözoğlu sportif direktör, futbol direktörü, ne istersen de dört Temmuz gecesi iş bitti. Kontağı kapattığında bütün transferler yapıldı mı? Yapıldı. Bunun içerisinde Erol Hoca'nın katkısı vardır. Tabii Emre Belözoğlu'nun vardır. Fenerbahçeli yöneticilerin vardır. Başkanın vardır. Neticede Fenerbahçe ev ödevini eksiksiz yaptı. Hocaya teslim etti. Ama bundan sonrasında neler yapacak onu hep birlikte göreceğiz. Ama bence on üzerinden onluk bir transfer dönemi. Bir de transfer dönemi bitti. Fenerbahçe'nin elinde hala on üç milyon euro parası var.
Hani genelde Fenerbahçe böyle transfer dönemlerini bitirirdi. Eksi altmışta falan bitirirdi. Hani artıda bitirdi bir de. Bu kadar oyuncu almak. Bu kadar oyuncu almak. Az bonservis ödemek. Bonservisi elinde olan oyuncu Avrupa kupalarına gidememene rağmen seni tercih etmeye ikna etmek. Bunların hepsi alt alta aslında gayet başarılı bir transfer dönemi.
Evet, bazı aslında önemli oyuncular ama Fenerbahçe'de olmadı tam anlamıyla.
Evet.
Bu e, önemli oyuncular kategorisine Jailson'u katarım, Zayt e, katarım. Yani e, Tolgay Arslan'ı katarım.
Kesinlikle katarım ben de.
Udinese'ye gitti, Serie A'ya gitti.
Onu katmam. <laughs> Onu katmam.
Ben baktığım zaman e, onu da koyalım bir tarafa.
Tamam.
E, Allahyar Zorya'ya gitti. E, Zanka Kopenhag'a gitti. E, bayağı giden oldu Fenerbahçe.
Bak gidenlere de baktığımızda gidenlerden ya ah ya bu adamı da niye bıraktık abi? Bu da lazım olurdu diyeceğim bir tane adam var mı? Yerlerine gelenlerle bakınca yok diyorsun yani. Kime sen ah keşke ya Vedat Muriç sattık çünkü iyi bir paraya. Onu dışarıda bırak.
Evet.
Ah ya Gelson gitti yerine adam yok. İşte Hasan Ali niye bıraktık filan diyeceğin adam da yok.
Evet, aynen öyle. Bu arada e, enteresan, ilginç olan son gün transferlerinde Fenerbahçe Kulübü üç net yabancı transferi yaparken Başakşehir'de bir atak yaptı. E, Hasan Ali, Mehmet Topal, Şikertel, Mert Günok, e, Fenerbahçe'den e, daha önce yolu geçmiş oyuncuları almışlardı.
Volkan Babacan da hala onlarda değil mi?
Volkan Babacan yedek kaleci.
Yedek kaleci.
Aynen öyle. E, son gün gene iki isim Deniz Türüç'ü aldılar ki ben çok mutlu oldum Deniz'in. Çünkü Deniz yedek kaldığı zaman ya da oyundan çıkartıldığı zaman e, karakter olarak e, bunu hazmedemeyen, sinirlenebilen bir oyuncu. E, geçtiğimiz senelerde de öyle e, görüntüler vermişti. Fenerbahçe'de çok çalıştı, çok mücadele etti. Bazen sol bek oynadı, bazen sağ açık oynadı.
Evet.
Milli takım oyuncusu. Ama sonuçta Fenerbahçe adına e, Deniz'in de verilmesi Başakşehir'e kadroyu rahatlattı.
Keşke şunu da e, diyelim altına sezon bittiğinde ya adam da nefis oynadı ya. Keşke bırakmasaydık.
Tabii tabii.
Şampiyon olduk ama şu Deniz de ne iyi oynadı. Aman ne güzel bize dönüyor diyelim.
Ben zaten nereye geleceğim? Şimdi öyle ya da böyle bu ülkenin takımı Başakşehir. Sevmeyeni çok. Taraftarı çok çok az. Belki Süper Lig tarihine gelmiş geçmiş en az taraftarlı takım. Bir de şampiyon oldular.
Ankara Spor'la ikisidir.
Aynen öyle. Ankara, Ankara Spor bile yani böyle bir Yeniçeri şeyi var <laughs> Ankara'da.
Var.
E, taraftar kitlesi. Onlar daha çoktu. Burada Bozbaykuşlar da gidince pek kimse kalmadı.
Kalmadı.
E, Giuliano'yu aldılar ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar.
Evet.
E, Fenerbahçe eski oyuncuları da işte Mehmet Topal'ıydı, Hasan Ali'siydi, Giuliano'suydu, Deniz Türüç'ü, Şikertel, Mert. Bunlar da kendilerini Şampiyonlar Ligi'nde gösterecek inşallah.
İnşallah başarılı olsun.
Başarılı olurlar. Biz bu arada transfer hamleleri yapılırken e, Birkaç kişi dillendirdi. Sosyal medyada yazıldı ama e, Sayın Başkan'la birlikte futbol şubesindeki üç isim çok önemli işler yaptı. Tabii ki Erol Bulut liste veriyor. Belki birinci oyuncu alınıyor. Belki ikinci oyuncu alınıyor ama bence üçün, üçten aşağı düşmemişizdir.
Tabii.
Birçok oyuncu da ilk opsiyonu aldı Fenerbahçe.
Mümkün.
Ee, Kemal Danabaş ve Selahattin Baki de başkanla birlikte yönetim kurulunda direkt futbolla ilgili e, isimler olarak bu operasyonların içindeydi. Ama e, dün de sosyal medyada en çok e, altı çizilen daha ilk yılında Emre Belözoğlu, hatta ilk iki ayında e, hakikaten güzel bir e, tecrübe geçirdi. E, Emre, Kemal Danabaş ve Selahattin Baki üçlüsü için neler diyecek?
İşte Emre rüştünü ispat etti. Dediğim gibi Emre hakkında ne konuşuluyordu? Ya Emre'nin titri belli değil. Bu adam ne iş yapıyor falan. İmza töreni yapılmadı bu adama falan derken adam işini yaptı. Ee, diğer iki yöneticimize de az sanırım ikisini de. Ee, Kemal Danabaş'ı da Selahattin Baki'yi de bak büyük sorumluluk aldılar. Büyük işler başardılar ama hiçbir zaman ben şunu yaptım falan demediler. Fenerbahçe'nin böyle bilhassa doksanlardaki yönetici tipi vardır. Yani en son işi bitirir, imza da o oturur. Bütün işi ben yaptım ya der. Bütün oyuncuyu ben aldım, ben ikna ettim. Son gün bilmem kimi aradım falan. Gayet mütevazi bir şekilde işlerini yapan e, kişiler görüntüsündelerdi. Hiç ön plana çıkmak istemediler. Bunların ben Fenerbahçe açısından çok doğru şeyler olduğunu düşünüyorum. Böyle devam etsin inşallah.
Evet evet özellikle medya şeyi çok severdi. Futbolcu böyle ünlü bir yabancı futbolcu geçince Boğaz turu bir yerlere gitsin falan. <laughs> Yöneticiler yanında olsun. Ee, Fenerbahçe.
Alişan helikopterle gezdirirdi falan böyle şeyler vardı.
Evet. E, Ali Başkan'ın da kulaklarını çınlattık. E, bazı isimler hakikaten transferde konuşulmayı seven yöneticilerdi.
Çok. Hatta yıllar geçince şey derlerdi ya. Mesela o transfer Aziz Yıldırım yapmadı, ben yaptım falan. Ya parasını sen mi verdin? Hani öyle yöneticiler de çıkardı.
Evet.
Hiç ön plana çıkmak isteyen kimseyi görmedim ben Fenerbahçe'de.
Evet, bu arada Euro'nun dokuz lirayı da geçtiğini, yukarı doğru çıktığını hatırlayacak olursak burada Sayın Başkan da üçüncü yılında hem kulübün gelir gider durumunu ayarlıyor, hem transferleri yaptı, hem kulübe gelen sponsorların benim saydığım kadarıyla üçü dışında hep Koç grubu sponsorları, hem de cebinden cash yaklaşık iki yüz milyon euro.
Evet. Evet.
Yani dokuz liradan hesap etsek dokuz nokta bir falan oldu da iki milyar liraya yakın bir Türk lirası bir sekiz bir dokuz cebinden para vermiş durumda sıcak para olarak. Şu dönemde dünya futbolunda çok rahat bu hamleleri yapmak kolay değil. Real Madrid'de bakıyorsun hemen hemen hiç oyuncu almamış. Barcelona bir tane iki tane oyuncu alıyor. Çok fazla büyük transfer yapılmalı. Dikkat edersen bu transfer döneminde.
Doğru.
Cavani bile uzun süre ortada kaldıktan sonra United'a gitti. Bir de e, Nesine nokta com, Eştel Sigorta ve Öznur Kablo. Fenerbahçe hem isim sponsorlukları hem de bir takım destekler oldu. Bir de Ülker Grubu bildiğim kadarıyla destek oluyor.
Devam ediyor zaten onların herhalde sözleşmesi.
Devam ediyor. Aynı zamanda da destek olmaya da devam ediyor bazı organizasyonlarda. Sana Ali Koç, Fenerbahçe'nin e, sayın başkanının penceresinden baktığın zaman e, şu anda nasıl görüyorsun? Taraftarın gözünde nasıl ve e, sence bu sezon neler bekliyor başkanı?
Ya e, başkanın penceresinden baktığında seçildiği gün e, şu şekilde bir cümle söylüyor. Çocukluk hayalimdi dedi. Hakikaten çocukluk hayalini yerine getirmek için e, doğrular da yapacak, yanlışlar da yapacak. E, elini cebine de at- atacak deniyordu. Elini cebine fazlasıyla attı. Ama bak Fenerbahçe taraftarı da başkanını yanında bırakmamak için belki o yirmi lirayı, yani yüz lirasının yirmi lirasını veren taraftar da oldu Fenerol kampanyasında.
Evet.
Fenerbahçe taraftarının belki verdiği toplam para bu bütünün içerisinde yüzde beş falan olmuyordur. Belki daha da azdır. Ama Fenerbahçe taraftarı da forma al aldı. YouTube'a katıl katıldı. Fenerol elinden geleni yaptı. Bak çok üzülüyorum, maçlar seyircisiz oynanıyor. Şimdi düşünsene bu kadar transfer olmuş. İç, ilk iç saha maçımızda Fenerium'u düşün. Yani istila ederdi taraftar orayı, alırdı. Yine Fenerbahçe taraftarı buralarda alışverişini vesaire yapıyor ama bir de çok talihsiz bir dönemden geçiyoruz. Fenerbahçe bak kombine satamadı.
Evet.
Yani bin dokuz yüz yedi Derneği galiba kendi kombinelerinin bir kısmını satmışlar. O, tebrik ederim onları da. Yani bütün tebrik ederim.
Evet, evet Ruşen Bey'i de tebrik etmek lazım.
Alanları da tebrik ederim.
Evet.
Şunu yapamadılar. Yani sıkıntı olduğu için kulüp istese maraton üst, maraton alt, kale arkaları da satacaktı ama mevzuat izin vermediği için yapamadı. Fenerbahçe taraftarına da burada ben e, nacizane tebriğimi, teşekkürümü söyleyeyim. Sayın Başkan'a elbette.
Evet. Bu arada e, milli maç arası var.
Evet.
Milli takımlarında oynayan futbolcular gidecek. E, bence gerekir bir hazırlık yap, maçı yapması Fenerbahçe'nin. Böyle İstanbulspor, Ümraniyespor gibi dişli bir alt lig takımıyla e, oynamasını bekliyorum. Açıkçası Samandıra'da olur, başka bir yerde olur. E, ama onun dışında hafiften Göztepe maçına bakalım milli maç arasından sonra. Sen e, nasıl bir on bir bekliyorsun Göztepe maçını?
Hmm. Fenerbahçe bir hazırlık maçı oynayacak da onu ben söylemeyeyim.
Hı, tamam.
Zamanı gelince kulüp şey yapar söyler. Dediğim gibi hazırlık maçı olacak bildiğim kadarıyla. Ee, nasıl bir on bir? Ya hakikaten zor bir soru. Şimdi kimlere böyle yani defansı herhalde bozmayız. Ama mecburen Lemos sakat, Serdar oynar oraya gibi.
Lemos oynamayacak. Serdar Aziz oynamayacak.
Milli takımlara gidip yorgun dönecekler diye düşündüğün oyuncular var. Nasıl dönecekler? İnşallah bir sakatlık falan olmaz. Benim mesela şöyle bir beklentim var. Erol Hoca, Nazım Sangare ve Novak'tan bir tanesini bir maçta oynayacak. İkisini aynı maçta oyuna atmayacak bana göre.
Bu maç onlardan bir tanesi için bir şey maçı olabilir. Gökhan ya da Caner'den bir tanesi yerine, ama milli takımdan yorgun gelirlerse belki bu hafta düşünmez. Şimdi ben Perotti'yi izlemek istiyorum yani.
Evet.
Ee, Samatta'yı zaten biliyorsun özel bir e, şeyim var, ilgim var. Ee, Samatta'yı izlemek istiyorum. E, orta sahada eğer Mert Hakan hazırsa, Sosa hazırsa, Gustavo da varsa bu üçlü bir arada olduğunda çok güçlü bir Fenerbahçe göreceğiz diyeceğiz ki buraya da takviyeler geldi. Yani bir tane pozisyon açık kalıyor. Ne dedik? Samatta dedik. E, Perotti dedik.
Evet, sağ açık var.
Sağ açığa da aslında sağ açıkta bence Thiam sağ açıkta sanki daha verimli oynuyor. Bana öyle geliyor. Ee, ilk iki maçta biraz daha gol atamadı falan eleştiriler var ama ben onun oyun enerjisinin çok düştüğünü görmedim. Herhalde bir de Thiam'ı değerlendiririz. Ama ondan sonra yerlerine girebilecek. Yani ondan sonra da yedeklere bakarız. Bu beş değişiklik kimler girecek diye.
Evet.
Sen bilmiyorum ne dersin?
Ben e, benim e, beklentim açıkçası defans senin saydığın gibi değişmiyor. Sadece Lemos'un yerine Serdar Aziz oynar Göztepe karşısında.
Serdar. Evet.
Gustavo Sosa'yı orta alanda yaptıktan sonra hazırlık maçındaki performansına göre çok da idman yapacağı için bence forvet arkası ve bu iki ismin önünde Pelkas e, oynayabilir. Önemli bir oyuncu çünkü. Kilit açan bir oyuncu. Asist, gol o konuda e, etkin oldu. Ozan da milli maçtan dönmüş olacak. üç maç kolay değil.
Değil.
Kaçında oynar bilmiyorum ama üç maç yapacağız.
Evet.
Almanya'yla, Rusya'yla ve Sırbistan'la maçlar yapacağız. E, prestij açısından Almanya maçı önemli olduğu için Şenol Hoca e, mümkün olduğunca en güçlüleri oynatır.
En güçlüleri orada bir de evet, evet. Bana da öyle geliyor.
Ben Ozan'ın da en az iki maçta ilk on bir oynayacağını düşünüyorum.
Ben de öyle bekliyorum.
E, yorgun gelecek. Mert Hakan alınmadı bu kez kadroya. Biraz e, kendini bulacaktır fiziki olarak.
Onun için Mert Hakan'ı saydım. Yani bir avantaj olacak ona.
Evet evet. Evet. Eğer e, Pelkas'ı tam hazır bulmazsa belki Mert Hakan'la başlayabilir. Ama benim düşüncem Pelkas hazır hale gelir. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'nde e, Beşiktaş'a gol atmıştı. üç bir yendikleri maçta. Krasnodar'a elendikleri maçta da ilk maç galiba iki bir yeniliyorlar. Tek golü gene Pelkas atmıştı. E, yani fizik olarak hazır geldiğini düşünüyorum. Perotti benim ideal sol açığım ama bu maçın özelinde belki Perotti ikinci yarı şans bulabilir.
Olabilir.
E, Thiam orada oynayabilir ama asıl kadroda Perotti yeri banko olan bir isim. Önemli bir kariyere sahip. Saha içinde rahat. Bir kez daha söyleyeyim. Geçen sene beş gol atmış. üçü Juventus'a. dört asist yapmış. Bir gene Juventus'a. Kalinic'e asist yapmış. Yani büyük maçlarda da önemli performansı olan bir oyuncu. Sağ kanat Enner Valencia diyorum ben biraz e, Onun sıfır sıfır giden maçlarda topu taşıyabilecek oyunculardan biri.
Doğru söylüyorsun.
Ve bir golle buluşsa e, aynen çok iyi olacağını düşünüyorum.
O bir açsa yolu gidecek değil mi?
Thiam ya da Valencia'nın. Ama şimdi santraforumuz da iyi bir kadro oldu. Yani Adem'i üçüncü e, santrafor olarak düşünelim. Papis Cisse de önemli bir alternatif oldu. E, skora göre davranacaktır. E, Ahmet de program öncesi söylemişti. otuza çıktı T F F'ye bildirilen isim sayısı.
Evet.
Herhalde pozitif oldu değil mi Bozkurt?
Tabii yani e, burada dört oyuncu sanırım altyapıdan oyuncu oynatman, e, bulundurman gerekiyor bu otuz kişilik kadroda ki Fenerbahçe zaten e, Oytun var, Ömer Faruk var, e, Melih var.
Aynen.
Bu oyuncular e, herhalde girecektir.
Evet.
Belki iyi performans gösteren ama bu sene şey oynanamayacak herhalde. Yani bu U on dokuz ligleri.
Evet.
Yani oradaki oyuncuların performansına göre öyle alacak. Demek ki hoca orada kendine göre bir ismi belki davet edecek vesaire. Ee, Fenerbahçe açısından bu geniş kadro elbette. Çünkü çok uzun bir lig. Daha hala bak Futbol Federasyonu Türkiye Kupası'nı oynatacağız dedi. Oynatacak. Türkiye Kupası normalde bu aylarda başlamıştı. Yani o biliyorsun üçüncü liglerden, Bal Ligi'nden başlar. Takımlar elene elene gelirler. Daha başlamadı. Bir yerden başlayacaklar, getirecekler. Ve bu sene Türkiye Ligi, Türkiye Ligi kadar Türkiye Kupası önemli. Türkiye Kupası'nı kazanan Avrupa Ligi'ne direkt gidecek.
Evet.
Yani ben Türkiye Kupası'na ilgilenmiyorum falan hiçbir takım diyemez. Hiçbir takım diyemez. Dolayısıyla çok oyuncuya ihtiyacımız var. beş oyuncu değişikliği de yani bizim gibi böyle şu oyuncuyu da görelim acaba ne yapacak falan diyenler için bulunmaz nimet olacak.
Evet, aynen öyle. Ee, Göztepe'de performans olarak e, ofansif anlamda çok verimli bir takım.
İzledim maçları.
Kolay gol atıyorlar.
Evet.
Belki Başakşehir maçı sıfır sıfır bitti ama o biraz da Başakşehir'in kendi oyununu kabul ettirmesinden kaynaklandı. E, Halil gibi özellikle bizim maçlarda çok etkili oynayan, ters bir oyuncu.
Çok.
Çok süratli, hem stoperler için hem de ileri çıkan bekler için tehlikeli bir oyuncu. E, Mossoro var. Yılların tecrübesi.
otuz beş yaşına falan gelmiş midir o?
Ama hala etkili oynuyor.
Hala oynuyor ve oynarken de böyle hani e, iyi paslar atıyor falan değil. Fişek gibi oraya buraya koşuyor, topu alıyor, veriyor falan. Müthiş oyuncu.
Evet. Evet. Mossoro.
Tehlikeli oyuncu yani bizim açımızdan baktığında.
Evet. Ee, iyi bir kaleci buldular. Netolio'lu ayrıldıktan sonra.
Evet.
E, Alparslan zaten iyi bir stoper. Penaltıları da atıyor. Tehlikeli bir takım. Bundan sonra maç maç gitmek ve yani mümkün olduğunca minimum kayıpları e, dört büyüklerin dışındaki, yani bizim oynayacağımız üç tane büyük takımımızı çıkartalım.
Evet.
Diğer hepsini yenmemiz veya deplasmanda minimum puan kaybetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, Kalan oyuncular arasında senin yirmi otuz kişilik kadroya alınmaz dediğin, e, dere ağzında ya da Samandıra'da çalışırlar gitmedikleri için veya bir Çin opsiyonu, Rusya opsiyonu falan olabilecek, Araplara gidebilecek oyuncu var mıdır?
Dirar hiçbir yere gitmez o. <laughs> Dere ağzına gider gibime geliyor.
Aslında özel Dirar sorusuydu da adlandırmadım.
Yani Dirar öyle. Ee, herhalde senin de çok sevdiğin, benim pek anlaşamadığımız sene Rodriguez Erol Hoca kalabilir diye düşündü takımda. Alternatif olarak uzun maratonda evet ona fırsat geliyor ama Dirar herhalde o dere ağzına tek başına çalışacak. Çünkü ben takımın uyumunu bozduğunu da düşünüyorum onu.
E, Dirar biliyorsun aslında bu konulara e, hatırlatmak biraz tatsız gibi oluyor ama e, Emre Belözoğlu'yla bir tartışması vardı.
Evet.
E, Samandıra'da yaşanan bazı olaylar vardı. Emre Belözoğlu sportif direktörlüğe gelince bence biraz inat edip ayak direyip gitmemekte ya da e, alacaklarını bırakmama konusunda sıkıntı yarattı. E, yani gitse çok iyi olur. Nereye giderse gitsin, gitse çok iyi olur.
Bildiklerim var da söylemiyorum ama bir hiçbir teklif falan da yoktu Dirar'a yani. Dirar burada oturur.
Evet.
Çünkü maaşı da yüksek. Yani Dirar Fenerbahçe'nin üç yüz bin euro alıyor olsaydı bir yere giderdi. Yani iyi para alıyor Fenerbahçe'den.
Evet.
Gitmez yani.
Evet, e, en ciddi onunla ilgilenen kulüp, e, kulüp Kulüp Brugge oldu. E, bayağı ciddi de bir teklif yapmışlar. Ama bir anket yapıyorlar sosyal medyada ve ankette yüzde doksan galiba Dirar'ı istemiyoruz çıkıyor.
Keşke Fenerbahçe taraftarının haberi olsaydı. Ankete katılırdı orada.
<laughs> İsteme yolunu gizli yapmışlar.
<laughs> İstiyoruz falan, alalım falan diye. O Belçika'da yaşayan Fenerler de var. <laughs> Söylerdik, haberimiz olmadı.
Evet, e, Perotti, Pelkas, Adem'i ve birkaç tane de ön tarafta Cisse, Samatta, onları ikinci bölümde konuşacağız.
Hay hay.
Oyuncu bazında değişik transferle ilgili bilgiler de var. Onları paylaşacağız. Bizi izlemeyi, e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın efendim. İkinci bölümde buluş, e, görüşmek üzere.